Merhaba arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. Uğurcan ben. Ee, bugün sizlerle birlikte önemli bir gelişmeyi inceleyeceğiz. Ne yapacağız? zkSync tarafında biliyorsunuz e, bir testnet açıldı. Bugün saat beş yirmi ikide duyurdular. Twitter sayfalarından bu veriye erişebilirsiniz. E, detaylarıyla, Medium makalesiyle birlikte. Biz de hemen bu testnet'i kullanacağız arkadaşlar. Ee, orada bir olası airdrop fırsatı arayacağız. Aynı zamanda da ilerleyen süreçte Layer iki platform olarak sıkça kullanacağımız bir platform. En azından kendi adıma öyle. Ee, bu konuyla alakalı bir tecrübe edinmiş olacağız. Ee, Goerli ağında fakat zkSync'in kendi e, katmanı olarak, yani Layer iki olarak bir Goerli ağına kurmuşlar. Ee, ona göre gerekli işlemleri yapacağız arkadaşlar. Öncelikle şöyle bahsedeyim. Testnet kullanmak için biliyorsunuz Faucet'a ihtiyacınız var. Ee, herhangi bir Faucet üzerinden e, test tokenine ihtiyacınız var. Floki'nin bu konuyla alakalı bir tweet'i var. Ee, videonun altına iliştireceğim. Ee, onun alıntıladığı Anish'in bir tweet'i var. Ee, ben kontrol ettim videoya başlarken. Ee, şu an için Goerli tarafında e, test tokenlerinde eksiklik var. Fakat kendisiyle görüştük. Perşembe gününe kadar bütün havuzları dolduracağını söyledi. Ee, kendi sitesinde de bir faucet var. Fakat eğer buradan kendi sitesinden tedarik edemezseniz Perşembe günü Anish'in tweetinde bahsettiği e, gerekli yerlerden kendinize testnet tokeni alabilirsiniz arkadaşlar. Dilerseniz geçelim e, videoya. Önce ben size bir farklı bir yolla faucet almayı göstereyim. Bunun da linkini aşağı bırakacağım. Şimdi şurada yeni bir sekme açalım ve Goerli'ye girelim. Ben bu linki bırakacağım arkadaşlar aşağıya. Bakın gördüğünüz gibi Goerli e, Faucet. Şuradaki seçeneklerden ben altı yirmi beş seçeceğim. Bu şu demek arkadaşlar. altı yirmi beş e, Ether'i dokuz günlüğüne, yani dokuz gün içinde tekrar talep edemeyecek şekilde alabiliyorsunuz. Kopyaladık cüzdan adresimizi, yapıştırdık. altı yirmi beş Ether dedik. İlgili doğrulama işlemini yapıyoruz. Enteresan bir uyarı verdi. Tabii şimdi herkes testnetleri deneyeceği için biraz yoğunluk olabilir. Bu taraf da şimdilik çalışmıyor. Ben yine de video açıklamasına koyacağım. Evet, hayır, burası da şu an için fiili olarak çalışmıyor. Şöyle yapalım. Z K portala girelim arkadaşlar.
Goerli testnetine geçtim. Gördüğünüz gibi sol kenarda bir Faucet sekmesi var. Request from Faucet dediğinizde eğer havuz müsaitse size test tokeni verecektir. Ee, gördüğünüz gibi request completed, your funds will be available to the shortly diyor. Çok kısa bir sürede e, tokenleriniz cüzdanınıza gelecek dedi. Bakalım. sıfır nokta kırk iki göndermiş arkadaşlar test için. Yeterli miktar. Benim daha önce de vardı. Bu e, çok yoğunluk olacağını öngördüğüm için eğer problem yaşarsanız Faucet tedariği ile alakalı gruptan destek alabilirsiniz. Elinde fazla olan arkadaşlar size gönderirler. Bizde fazla varsa biz de göndeririz. Bu konuda herkesin bu fırsattan yararlanması için elimizden geleni yaparız arkadaşlar. Şimdi bizim e, Faucet'larımız, Faucet kısmındaki yani testnet'teki Ethereum'larımız, bu dört buçuk Ethereum Layer bir olan Goerli'de arkadaşlar. Biz bunu Layer iki Goerli'ye yani zkSync e, testnet'ine çekeceğiz. Sol taraftan Deposit'i görüyoruz. Tıkladık. Available amount dedi. Şuradan iki Ethereum örnek veriyorum ben. Deposit yapalım. Up to five min. beş dakika içerisinde geçecek diyor. Deposit'e bastık. Şimdi test olduğu için en hızlı şekilde yapmak isteriz bu işlemi. O yüzden high aldım. Gördüğünüz gibi onayla dedim. Sonrasında ben videoyu durduracağım kısa bir süre. Geçmesi için bekleyeceğiz. Geçtikten sonra size bir e, D E X buldum. zkSync tarafında testnet'te çalışan. O tarafta swap işlemi ve likit ekleme işlemi gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Onun dışında bu yeni güncelleme ile birlikte açtıkları bir e, ekosistem sayfası var. Onu göstereceğim. Onu da videonun altına açıklamaya bırakacağım. Sizin de inceleyebilmeniz için. Evet, gördüğünüz gibi transaction submitted dedi. İşlem blockchain'e gönderildi. Ortalama beş dakika içerisinde bu iki Ethereum'luk tutarın Layer ikiye geçmesini bekliyor olacağım ben. Burada durduruyorum. Geçtikten sonra devam edeceğim arkadaşlar videoya. Bu arada çok özür dileyerek Faucet kısmında tahmin ediyorum bu test tokenleri de gelmiş olabilir. Siz de cüzdanınızı kontrol edersiniz. Ee, gördüğünüz gibi üç yüz U S D, üç yüz D A I, bir miktar B T C ve bir miktar link var. Ee, bunları da kontrol edersiniz. Ben Faucet ararken birden fazla kullandığım için, e, emin değilim bu kısmından. E, fakat göstermiş olayım.
Evet, e, My Accounts'tan bir yenileme attım. Sizin de gördüğünüz gibi Ether'ler geçti arkadaşlar. Nereye geçti? L ikiye geçti. E, şimdi size e, zkSync'in duyurusunda paylaştığı bir ekosistemden bahsedeceğim. Bunu da açıklamaya bırakacağım. Olmasını planladıkları tüm e, platformlar, bazıları çalışıyor. Burada görebilirsiniz. DeFi kısmı var. Gördüğünüz gibi Zigzag kullandığımız bir platformdu. Mute var. E, daha bir sürü seçenek var. N F T kısmı var vesaire. Biz şimdi ne yapacağız? Hemen bir e, L iki depositi yaptık. Şimdi Mute üzerinde bir swap işlemi yapıp likit ekleyeceğiz. Mute'a tıkladım. Sağ üstten Launch App dedim arkadaşlar. Sağda gördüğünüz gibi Mute'a girdiğiniz gibi cüzdanı bağladığınızda bakın zkSync Testnet Goerli. Ee, bunu istiyor olacak. Yeni bir ağ eklemenizi istiyor. Biz zaten zkSync Testnet tarafında yapacağız bu işi. O yüzden bu ağı ekliyoruz. Approve dedik. Ve Switch Network dedik. Şu anda bağlandığımız arayüz e, açılmış olan, yeni açılmış, yeni duyurulmuş olan alan arkadaşlar. L ikiye deposit ettiğimiz testnet tokenlerimizi burada swap yapacağız. Swap kısmına geldik. Üstten daha önce iki Ethereum deposit ettik gördüğünüz gibi. Seçtik. Alttan da U S D C'ye swap yapalım. Bir Ethereum swaplayalım arkadaşlar. Biraz bekliyoruz. Gördüğünüz gibi bu rakamlara takılmayın. Testnet olduğu için e, havuzlardaki likit azlığından dolayı farklılık gösterebilir. Zaten test tokenleri. Problem yok o yüzden. Swap dedik. Bakın şimdi işlemin ne kadar hızlı onaylanacağını izleyin arkadaşlar. İmzaladık ve bitti. kırk bir dolar tasarruf ettik bu işlem için ve hiç ücret ödemedik arkadaşlar. Transaction cost gördüğünüz gibi sıfır. zkSync tam olarak bize bunu getiriyor. Hızlı işlem ve çok düşük maliyetler. Swap işlemini gerçekleştirdik. Üst seçeneklerde pool'u gördünüz. Pool'a geldik. Add liquidity dedik. Üstten Ether'i seçtik. Alttan U S D C'yi seçtik. U S D C'yi max dedik. Üst taraf otomatik artacak zaten. Supply'a bastık. Gördüğünüz gibi saniyeler içerisinde işlem yapıyoruz arkadaşlar. Zannediyorum bir hata verdi bununla alakalı. Bir kontrol edelim. Bir saniye. Ether U S D C Max. Supply dedik. Bunun havuzu olmayabilir, emin değilim. Ee, Evet, oldu. İkinci denememde oldu. E, altmış yedi dolar gazdan tasarruf ettim ve sadece elli beş sente Ethereum U S D C likit eklemiş oldum arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ee, müthiş. Yani gerçekten müthiş. Wallet kısmına geldik. sıfır elli yedi kaldı. Bunlar da bakiyelerimizi buradan takip edebilirsiniz arkadaşlar. İsterseniz buradaki, e, likit sayısını arttıralım. Wrapped B T C D A I'yi ekleyelim. Buradaki işlem sayısını istediğiniz kadar arttırabilirsiniz. Hiç problem yok arkadaşlar. Tekrar imzaladık. Yine gördüğünüz gibi elli beş sent eklemiş olduk. Burada da pozisyonumuz geldi. Add liquid dedik. Link dedik. Ve Ethereum dedik. Link M X dedik. Elimde bulunan bütün testnetler, testnet tokenleriyle gördüğünüz gibi farklı likit pozisyonlar ekledim. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Tekrar imzalayacağım. Gördüğünüz gibi saniyeler içerisinde, tekrar üstüne bastırarak söylüyorum, saniyelerle işlem yapıyoruz. Ve ben çok keyif alıyorum bunu yapmaktan. Evet, swap yaptık. Pool'a likit ekledik arkadaşlar. Farming kısmı ilerleyen günlerde açılacaktır. Oraları da takip ederiz. Ee, ben ilerleyen günlerde N F T kısmının verimli çalışmasıyla birlikte buraya, e, daha fazla ağırlık vereceğim ve bir N F T videosu da çekeceğim testnet tarafında çalışan. Ee, çok teşekkür ediyorum bizi izlediğiniz için arkadaşlar. Umarım videoyu izlerken hem faydalı olur siz için hem de, e, buraları bizim gibi test etme fırsatı bulursunuz arkadaşlar. E, bize vakit ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Hepinize bol kazançlar diliyorum. E, umuyorum her biriniz için, e, güzel geri dönüş olur bu videonun neticesinde. E, bir de bir AVAX çekilişimiz var arkadaşlar. E, birazdan onu da size video içerisinde çekiyor olacağım. E, kazanan arkadaşları şimdiden tebrik ediyorum. E, yeni çekilişlerde kanalımızı takip etmeye devam edin. Yeni çekilişlerde çıkmayan arkadaşlar üzülmesin. Bolca fırsat olacak hepiniz için. E, çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın arkadaşlar. Ee, evet, çokça beklenen AVAX çekilişine geldik şimdi arkadaşlar. Biliyorsunuz, e, bu ilgili tweet'i, LooksRare tweetini, e, retweet eden arkadaşların arasından seçeceğimizi söylemiştik. Şuradan tweet'in linkini kopyalayalım.
Tweet'i yapıştırdım arkadaşlar. Retweet edenler arasında yapılacak. sıfır x C Floki Avax çekiliş diyelim. Bir asili seçeceğiz arkadaşlar. Ulaşamaması durumunda bir tane de yedek seçeceğiz. Her kullanıcıyı bir kez say dedim ve retweetleri getir dedim. yüz altmış bir adet retweet vardı videoda. Evet, yüz altmış bir adet retweet tespit edildi dedi. Her şey tamam dedi. Çekiliş kodunu burada görebilirsiniz. Bununla da teyit edebilirsiniz arkadaşlar. Evet. Katılımcıları gör dedik. Şöyle bir gelmiş oldu. Hızlıca geçmiş olayım. Kapat. Hepinize bol şans arkadaşlar. Şöyle. Cebime yan. Tebrik ediyorum. iki AVAX kazandı bizden. Yedek talihliyi seçiyoruz. Cebime yan yirmi dört saatin var bize ulaşmak için. Ee, bize ulaşmaman durumunda hakkını kaybetmiş olacaksın. Geçerli dedik. Yedek talihlimiz de subay emeklisi. Ee, Cebime yanın olası bir durumda bize ulaşmaması durumunda önümüzdeki yirmi dört saat içerisinde e, otomatik olarak subay emeklisine geçecek arkadaşlar hak. Kazanan arkadaşları tebrik ediyorum. Kazanamayan arkadaşlar üzülmesin. Çok daha fazla fırsat olacak sizin için. Ee, tekrar hepinize iyi akşamlar diliyorum. Bol kazançlar. Hoşça kalın.